on Aralık Gazeteciler Günü ile ilgili bir size araba çorbası yapayım demiştik. Onun üzerine bunu biraz erken aldık ve bugün yaptık. Yani bu toplamamızın sebebi, esas sebebi bu. Sadece telefonla veyahut da basınla Gazeteciler Günümüz mübarek olsun demeyelim dedik. Kent Konseyi olarak çağıralım arkadaşları, şurada sohbet edelim. Beraberce çorba sizi buraya davet ettik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim başka diyeceğim bir şey yok. Size faaliyet raporumuz var. iki bin yirmi üç yılı. Onu dağıtacağız. Önceki faaliyet raporlarını biliyorsunuz, vermiştik gelen arkadaşlara. Onun bu devamı ama aynı faaliyetler burada da var. Konuşmam biraz, kusura bakmayın, bir grip geçirdik. Hala boğazda problem var. Bazı cümleler, kelimeler çıkmıyor. Ve bir aydır inan hatun çekiyoruz. Yani kusura bakmayın. Herhalde herkesin de var bu anladığım kadarıyla. Zor iş. Tekrar hoş geldiniz, afiyet olsun. Sormak istediğiniz veyahut da bizden istediğiniz bir şeyler varsa gücümüzün yettiği kadar elimizden geleni yaparız. Sizler de bize bu dönem hele iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında gerçekten destek oldunuz. Desteklerinizden dolayı da tekrar teşekkür ediyorum. Hadi afiyet olsun.